Bir araya gelmekten mutluluk duyuyoruz. Ben Aylin Üstgörül. Birlikte çıktıkları bu yolda beraber sahneye çıkmakları yakışacağını düşünerek Tugay Bey ve Levent Bey'i söyleşini yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Hoş geldiniz Sigortam Office ailesi olarak. Biraz zahmetli, uzun yolculuklar olmuştur hepiniz için. Biz de aynı şekilde zorlandık. Bir araya gelmek, bağları kuvvetlendirmek amacıyla dedik ki böyle bir organizasyon yapalım. İşlerimizi aynı zamanda geliştirerek tabii ki. Yaklaşık 10 yıldır böyle basamak basamak ilerlettiğimiz, büyüttüğümüz Sigortam Office ailesinde yeni şubeler katma amacıyla bu işe devam ediyoruz ama mevcuttaki şubelerimizle sağlam adımlar yola devam etmek istiyoruz. Birçoğunuzun tekrardan ayağınıza sağlık, hoş geldiniz diliyorum. Sigortam Office içerisindeki üretim dengesinde, şirketlerle diyalogta, bize söylemekten çekindiğiniz, bu böyle olsa daha iyi olur mu acaba diye kafanızda geçirdiğiniz önerileri burada beraber söyleşi şeklinde tartışırsak daha faydalı, daha nitelikli bir üretim yapmış oluruz.
Hepinize hoş geldiniz diyorum öncelikle. Çok mutluyuz öncelikle sizleri burada görmekten, sizleri burada ağırlamaktan, iş paydaşlarımızı bulmaktan. Biz de dedik ki hep beraber böyle bir organizasyon yapalım. Birbirimizi burada çok daha iyi tanıyalım. Biz de çok uzun senelerden beri çalışanlar var. Çok yeni açılanlar da var. Hep birlikte burada çok güzel bir aile olduk. Bu ailenin temellerini emin adımlarla, yavaş yavaş, doğru kişilerle atmak istiyoruz. İnşallah da bu şekilde devam edelim. Her türlü sorunuzu sormanızı, sistemlerle alakalı tek olamadığı, aklınıza takılan. Bir de teknik ekibime çok teşekkür ediyorum. Başta müdürümüz Aylin Hanım olmak üzere. Onlar gerçekten veda iftarlarımız. Bu organizasyonu da alnları ak bir şekilde hiç bizim bir dokunuşumuz dahi olmadan başardılar. Tekrardan teşekkür ederim sizlere.
10 ay önce şube oldum. Menteşe şubesiyim. 10 aydır birlikte çalışıyoruz. Gayet güzel işler yazdığımızı düşünüyorum. Gerek teknik ekip olsun, Levent Bey, Tugay Bey gerekli desteği sonuna kadar gösteriyorlar. Aylin Hanım, Mehmet Bey. Bundan sonra da inşallah daha güzel işler yapacağımızı düşünüyorum.
Şubelerin teklifine yanaşmıyor bile. Öyle olur, konut kesiyorlar, yangın kesiyorlar. Bizim böyle bir desteğe ihtiyacımız var açıkçası.
Ve şöyle bir şey var sizin bölgede özellikle. Çok gelmeye çalıştım. Tugay Bey ayrı uğraştı, ben ayrı uğraştım. Ve biz bunu söylediğimizde bize de bu adaletsizlik, bize de bu imkanı tanıyın dediğimizde acentenin çok büyük olduğu.
Dahi bizde askıya alınan işlemlere düşüyor yani onaylama yapamıyoruz. O yüzden trafik kasko devam edeceğiz.
Rent-a-car ve bu şirketlerle alakalı biraz sıkıntı yaşıyoruz.
Şirketin şeyini araştıralım. Eğer ki proje için uygunsa çok rahat fiyat alırız. Özellikle kasko kısmında çok iyi analiz eden biri.
Sigortalarında çok başıma geldi. Bu fark nedir? Bile çözemedik.
AS 400 farkı.
Bunu 550 lirayla hallediyor. Yani tabii tabii doldu.
Geçtiği zaman ya bazı bir şeyler olduğu zaman takılıyoruz. Hemen zaten Skype'den yazıyoruz. Sağ olsun destek oluyorlar. Yani takıldığımız konularda mesela hemen orada uzaktan destek falan sağlanacak bu eğitim videosu elimizde bulunsa.
Bize destek olan ve üstün gayretler göstererek başarı sağlayan Manisa Saranlı Şubemiz Burçin Hanım'ı ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum.
Bugünün anlam ve önemini belirterek konuşmamı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözleriyle tamamlamak istiyorum. Zafer, zafer benimdir diyebilenindir. Başarı ise başaracağım diye başlayarak sonunda başardım diyebilenindir. 30 Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun. Teşekkür ederim. Çok heyecanlandım.
Madra Burger Ferdi Kaza kampanyasında üretim ikincisi olan Muğla Menteşe Şubemiz Semih Bey ve Niyazi Bey'i ödüllerini ve plaketlerini almak üzere sahneye davet ediyorum.
Tugay Bey, tebrik ederim. Şunu size takdim edeyim. Ayrıca kampanyamıza
Herkese tekrardan merhabalar. Ben de yaklaşık 2013'ten beri sektörün içerisindeyim. Yaklaşık 10 ay önce Menteşe Şube olarak başladık, tanıştık. İyi ki başlamışız, mutluyuz, gururluyuz. Bundan sonra da inşallah Niyazi kardeşimle beraber ortaklığımız devam edip daha güzel yerlere Sigortam Ofisi getirmeyi düşünüyoruz. İnşallah daha güzel, daha farklı noktalarda görürüz.
Herkese merhaba. Bu ailenin en yeni üyesi herhalde benim 2 ay oldu araya yanınıza katılalı. Çok da şanslı hissediyorum. 10 yıldan beri sektördesiniz. Ben 2 aydan beri böyle bir organizasyon içinde bulundum. <laughs> Böyle şeylere çok kızarım, kusura bakmayın. Yıl sonu yaklaşıyor. Yoğun tempoya gireceğiz. Bu 2 günde bize iyi bir motivasyon kaynağı olacak. Bugünü düşünen, hayata geçiren herkese teşekkür ederim. İyi günlerde görüşmek üzere.
üretim birincisi olan Denizli Babadağ Şubemiz Mustafa Bey'i sahneye davet ediyorum.
Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Denizli Babadağ Şube olarak bu organizasyonu icra eden Levent Bey ve Tugay Bey'e ve kıymetli Sigortam Office ailesine çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık, iyi tatiller. Zafer Bayramımız da kutlu olsun bu arada. Arkadaşlarımıza, Mehmet Bey ve diğer şube arkadaşlarımıza, genel merkez arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Magna Burger Ferdi Kaza Sigorta kampanyasında üretim birincisi olan Tokat Dursun Şubemiz Gülşah Hanım'ı sahneye davet ediyorum.
Merhabalar. Ben de bu sektörde 10 yıldır içerisindeyim. 3 yıldır da Sigortam Office ailesine dahilim. Ya şöyle söyleyeyim, gerçekten Sigortam Office biz aileyiz dediğini gerçek anlamda gösterdiği için önce hediyeler, plaketler için çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Değerli iş arkadaşlarımız, öncelikle hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Umarım şu ana kadar güzel vakit geçirmiş, eğlenmiş ve dinlenmişsinizdir diye umuyorum. Kısaca konu başlıklarını yazdım ben buraya. Tekrar konuşabilir, dile getirebilirsiniz. Öncelikle en temel hususumuz Skype ve teknik ekiple kurulan diyalog. Üslubumuza, diyalogumuza bir tık hassasiyet göstermek, özen göstermek, rahat ve daha stabil çalış. Sonucunda eğer bu durum böyle yapılmazsa farklı bir boyuta ulaşıyor. Bu yanlış işlemler, yanlış poliçeler kesiliyor. Size de ben gerekli uyarıları yapıyorum. Onlar da sağ olsunlar elinden geldiğince hassasiyet göstermeye çalışıyorlar bu konuda. Gerek biz şube kuruluşlarında en başında bu eğitimleri veriyoruz, anlatıyoruz sizlere. Bunların hususiyetle ve önemle genel müdürlüğe bildirilmesi gerekiyor. Bunun için eşantiyon konusunda belli dün bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Yettiğimiz yerler oluyor, yetmediğimiz yerler oluyor. Bu konuda
Tamamlayıcı sağlık sigortasından başlayalım. Kişide yok, eşinde SGK şartı var diyelim ki. Eşi kişiden bakılıyor. Bu da tabii ki de kabulümüz. Aynı zamanda kişi SGK ile anlaşmalı adresinden ona isteniyor. Telefonu diyelim ki esnaf girilmiştir. Genelde bu şekilde ekranda da gördüğünüz hastalıkların hepsi teminat dışı hallerde kalmaktadır. İsterseniz AnyDesk üzerinden Manisa il ve çevresindeyseniz ofisimizde de ağırlamak çok isteriz. Birlikte yer içeriz, muhabbet ederiz, hem tanışmış oluruz. Eğitimler için de destek olmaya çalışırız. Şimdi All Risk için Esra Hanım'ı çağırıyorum, All Risk eğitimi için.
Merhabalar herkese, Esra ben. Bugün sizlere inşaat all risk nedir, montaj all risk nedir bunlardan bahsedeceğim. Sigortaya konu olan işlerimiz sizler için üçe ayırdım. Nedir bu? Sözleşmede yazan süre boyunca geçerli. Genelde zaten sözleşmelerde açık bir şekilde yazar ama bir sonraki sunumumuz Ceren Hanım verecek nakliyat sigortaları, buraya davet ediyorum.
Herkese merhabalar, hoş geldiniz tekrardan. Ben Ceren Çiftçi. Bugün size nakliyat sigortalarından bahsedeceğim. Nakliyat sigortalarında sabit değil de hareketli bir riziko teminat altına alınmaktadır. Döviz etkisi, siyasi olaylar gibi
Kılıç. Bugün konut sigortası ile alakalı bilgileri ben aktaracağım. Gerekli bilgiler ekranda gördüğünüz gibi, bunun PDF'ini genelde Skype üzerinden iletiyoruz zaten direkt konut sigortası teklifi almak adına. Bin değil, 100 bin ise gerçek bedeli 100 bin ödeme alır. Sadece cebinden fazla prim çıkar.
Zararlar veya şehir su şebekesinin arızası nedeniyle sebep olacağı zararlar teminat altına alınmıştır.
Da güvence altına almaktadır. Yine izalasyon eksikliğinde yine teminat dışı kalan durumlar mevcuttur. Nedir bunlar?
Muhasebeyi anlatmak için Betül Hanım'ı bekliyoruz.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdiden tekrardan iyi tatiller diliyorum sizlere. Muhasebe için biliyorsunuz genellikle benimle iletişime geçiyorsunuz. Poliçe numaraları poliçe seç adımından işlemeniz gerekiyor. Atıyorum 5-10 paket. Ama 50 ve üzeri paketlerde muhasebeci kabul etmediği için bu sefer <laughs> hani karşılıklı hani bu faturam var neden kabul edilmedi sorununu yaşıyoruz. Ofis mobilyaları.